Büyükşehir Belediyesi, İbradı Belediyesi ile yapılan protokol sonucunda konumu itibariyle önemi büyük olan İbradı Akseki arasındaki Halaç yolunun altı kilometrelik kısmını yapılan bakım onarım çalışmalarının ardından sathi asfaltla kapladı. Yapılan çalışma sonucunda artık vatandaşlar için ulaşım daha kolay ve konforlu olacak.
Yeni açılacak Antalya-Konya Karayolu İbradı sınırlarından geçiyor. Demirkapı İbradı Tüneli ile birlikte. Bizim için çok önemli bir yoldu. Normalde grup bağlantı yolu bizim belediyemize ait bir yoldu ama biliyorsunuz İbradı Belediye'mizin bütçesi bu yolu yapmaya yeterli değil. Küçük bir bütçeyle çalışıyoruz. Muhittin Başkanımla söz verdi, protokol yaptık. Sağ olsun sözünde durdu. Bu yolumuzu satı asfalt yaptı. Şu an vatandaşlarımız çok rahat edecekler. Çok teşekkür ediyorum İbradı halkı adına Muhittin Başkanıma bu hizmetinden dolayı.
İbradı Akseki Belediyesi, Büyükşehir Belediye Başkanımızın beraber protokol imzalamasıyla gerçekleşmesi gereken bir yolda Akseki Belediyesi'nin protokol imzalamadığı için sadece İbradı Belediye Başkanı'nın imzalaması üzerine Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek sayesinde yolun asfaltı yapıldı. Ve Sayın Muhittin Böcek'e teşekkür ediyoruz.
Yolun eski hali oldukça dardı. Doğal imkanların el verdiği ölçüde yapıldı. Ağırlıklı bir çalışma maalesef istenilen çalışmalar olmadı. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in azmi sayesinde bugün bu hale geldi. Bugünkü ekonomik koşullarda göz önüne alındığında en iyisi yapıldı.
Buraların bir ulaşımda olması, yangın için, e, ulaşım için her açıdan çok güzel bir şeyler oldu. Allah razı olsun yapandan.
Antalya için çalışıyoruz.